Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız ve bugün sizlerle birlikte bir sonraki videomuz olan Modlu Survival videosunda hangi modlar kullanacağımızı göstereceğim. Oyuna bir sürü mod yükledim ve Modlu Survival serisinde bu modları kullanacağım. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim, göstermeye çalışacağım diyelim. Evet arkadaşlar, Discord reklamına hoş geldiniz. Yine Discord reklamımız, Discord sunucusu reklamımız. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Discord sunucumuzun adı Gamer Guys. Açıklamada linki var. Bir sürü ses kanalı, metin kanalı ve onun dışında klipler ve öne çıkan anlar kanalı var. Burada bir arkadaş Wart Dog diye biri nasıl bir animasyon yapmış. Telifli midir bilmiyorum, o yüzden. Ya bilmiyorum ya. O kadar güzel ki. Çok güzel bir animasyon değil, pardon, müzik yani. Arkadaşıyla yapmış. Ben sordum valla, klipler ve öne çıkan anlar kanalına doğru düzgün şeyler attığınız sürece ban yemiyorsunuz. Zaten bu adam uğraşmış yani baya. Gerçekten bu adam gibi mükemmel şeyler çıkartırsanız ben de videoda gösteririm yani. Neyse, onun dışında burada ses kanalları var. Konuşabiliyorsunuz falan filan. Şu an sunucuda az önce biri çıktı ve saçma şekilde ikiz kuleler resmi attı ve saçma sapan spamlar attı. Onu sildim ben. Sunucuda saçma sapan şeyler yazmayın çıkacaksanız bile. Yani. Onun dışında ortamımız böyle, sunucu böyle. Açıklamada linki var. İnşallah gelirsiniz. Sizi bekliyorum sunucuya arkadaşlar. Yanlışlıkla screenshot aldım. Şöyle gösterebilirim. Şu an zoom yapmışımdır. Performans arttırıcı olarak sodyum kullandım. Bunun içinde bütün modlar fabric olarak kullandım. Yani o yüzden aşırı fazla böyle 100 mod, 80 mod falan yükleyemedim. Ama tam olarak 43 tane modu var. Şimdi hepsini tek tek tanıtmaya başlayacağım. Ama çok detaylı tanıtmayacağım böyle. Şimdi bu arada 2-3 mod daha ekleyebilirim. Siz yorumlara yazın hangi modlar eklensin daha fazla diye. Ben de ekleyebilirim. Şimdi burada Croptopia modumuz var. Bu çok önemli bir mod bence. Olmazsa olmaz. Çok kapsamlı ve geniş bir yemek modu. O kadar fazla şey var ki. Yiyecek var ki. Bak burada tatlı var, tost var. Mesela salatalar falan var, hamburger var, taco var. Her şey var. Bu olmazsa olmaz. Oyuna bir sürü meyve, sebze falan getiriyor. Burada mesela bilmediğim şeyler var. Burada adını unuttum. Burada mısır, biber. Onun dışında bilmiyorum. Yeşil soğan, kivi.
Soğan. Onun dışında baya bir şey var. Çilek falan da var. Ki bunları ağaçlardan da toplayabiliyoruz. Burada mesela bu ne ağacı acaba? Aa tamam, şeftaliymiş bu. Meyvesini böyle şey yapıyoruz, alıyoruz. Sağ tıka basıp. Tamam. Oyunda o kadar fazla tarif var ki anlatamayacağım kadar fazla. Burada kitap var işte. Bu kitap modun kitabı. Modda ne kadar fazla şey olduğunu falan gösteriyor. Şu oyunun müziğini kısabilir miyiz? Telif yemek. Telifli değildi gerçi bunlar. Ama benim başımı ütülüyor. En azından. Değildir değil mi? Neyse burada şey kitabı var. Modun kitabı var. Croptopia modunun kitabı. Burada ağaçlardan bahsediyor. Burada, pardon, burada plantlerden bahsediyor. Burada da ağaçlardan bahsediyor. İşte daha fazla sayfa. Burada yani her şeyden bahsediyor. Burada detaylı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Şöyle Macaps Furniture diyor. Ama bu bir dekorasyon modu ve baya bir dekorasyon var. Tahtadan, odundan üretilen bir sürü dekorasyon var. Baya bir dekorasyon var. O yüzden sadece birkaç tane koyacağım, geçeceğim. Biz bunları şeyde kullanırız. Bu arada Modlu Survival dünyamızda evde falan kullanırız. Hop. Mesela bunları içini açabiliyorum. Animasyonu falan yok galiba ama gayet güzel duruyor. İkisini de açabiliyorum. Gayet güzel. Tamam. Abi şu müzik başımı ütüledi. Bir de en önemli modlardan bir tanesi şu Immersive Armors modu. Oyuna bir sürü zırh çeşidi ekliyor. Ve bunları rastgele yerlerden bulabiliyorsunuz ya da kendiniz yapabiliyorsunuz. Mesela Bone Boots diyor, Bone Helmet diyor, Bone Chestplate, Bone Leg. Burada tamamen iskeletten oluşma bir set var. Armor seti var, zırh seti var. Bakalım ben mesela bunu nasıl yapacağımı öğrenmek istiyorum diyelim de. Ya bu oyunun müzikleri neden bu kadar gıcık ya? Ya sesimi bastırmak için. Aa, vallahi tükürürüm ha. Hadi hadi. Abi arka plana müzik koymayı isteriz de. Tamam şöyle dursun ya en azından. Fazla değil mi bu müzik? Neyse tamam. Mesela ben bu iskelet setinden mesela kaskı yapmak istiyorum. Bone Helmet'mış. Şöyle yazıyorum. Burada iskelet kaskının nasıl yapıldığı çıktı. Böyle kemikleri koyuyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Bunu survival'da yapmak basit. Bunların özellikleri var. Bak mesela bu bone leggings, kemik bacaklık, 2 zırh veriyormuş. %2 daha fazla hız veriyormuş. Yani hızı arttırıyormuş falan filan. Burada bayağı güzel şeyler var.
Bir de slime falan da var. Burada baya çok güzel zırhlar var. İstediğinizi yapabiliyorsunuz ya da bulunabilir zırhlar bunlar. Artık ne yaparsanız bilmem artık. Burada mutant yaratıklar modu, bu çok detaylı anlatmam gereken modlardan bir tanesi. Öncelikle arkadaşlar etrafta burada zombiler falan var gördüğünüz üzere. Ama arada gözünüze çarpacaktır. Bir tane mutant yaratık illaki olacaktır arkadaşlar. Oyunda doğal olarak mutant yaratıklar spamlanıyor rastgele yerlerde. Burada sıradan zombiler var. Mutant yaratıklar da var tabi. Ama henüz daha gelmediler onlar. Şimdi burada neden konuşmadığımı hızlıca anlatayım arkadaşlar. Şimdi ben burada mutant zombi arıyorum ve videoyu durdurduğumu zannediyorum. F9 tuşuna bastığımı zannediyorum ve mutant zombiyi aradıktan sonra, mutant zombiyi bulduktan sonra mutant zombiyi bulduğumda gerçekte videoyu durdurmuş oluyorum. Ama ben video işi yaptığımı zannediyorum. Videoyu devam ettirdiğimi zannediyorum ve sesimin duyulduğunu zannediyorum. Aslında ben şu an videoyu durdurduğumu zannediyorum ama aslında videoyu durdurmamıştım ben o kısımda ama neyse. O zaman onun dışında burada neleri baktık, neleri bakmadık onu araştırıyorum. Onun dışında bir süre sonra video bitiyor. Bunun sebebi yine aynı şekilde hatalar falan. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.